Baran abi şimdi benim haftaya İrlanda'ya gideceğim. Biliyorsundur.
Evet.
Bahsettim. Bu konuda bana hem spor hem hayat tecrübesi olarak ne gibi tavsiyeler verebilirsin?
Şimdi sana şunu soruyorum. İrlanda'da oranın para birimini kazanacak mısın?
Evet.
Ya kazanacaksın. Kazanacaksan zaten biliyorsun spor zaten yapacaksın, konuştuk.
Mutlaka.
Spor haricinde zaten sporda herkesin söylediği gibi beslenme çok pahalı, çok pahalı diyor insanlar haklı olarak. Haklı olan kısımları var, haklı olmayan kısımları da var. O kısımlara pek girmeyeceğim şimdi de. Yurt dışında genelde biliyorsun beslenme çok uygun. Yani kazandığın parayla alım gücü çok rahat.
Evet.
Yani bir asgari ücretin çok küçük bir kısmıyla bir kilo et, bir kilo balık alabiliyorsun. Burada pek durum o şekilde değil tabii ki de. O yüzden düzgün beslenmeni de yaparsın, antrenmanı da yaparsın. Güzel olur senin için. Başarılar şimdi.
Arkadaşlar selam. Şimdi McFit'e geldik yine her zamanki gibi ama bu sefer son idman. Yani en azından benim burada yapacağım son idman olacak. Yani yaklaşık bir sene belki 2 sene falan bu McFit'e gelmem zor gözüküyor.
5 ay sonra burada. Artık Dublin McFit'te.
Dublin Center McFit miydi?
Aynen.
Neydi orası?
Burada McFit var mı? Şaka yapıyordum ben.
Şaka la şaka, yoktur bilmiyorum.
Hı. Yo, what up niggas? İyisiyle kötüsüyle bayağı bir ay geçirdik beraber. Gerek karantina olsun, gerek yarışması olsun, diğer süreçler olsun. Hep beraberdik. Bundan sonraki süreçte kendisine katılması gereken şeyleri kattığımızı düşünüyorum. O da bize kattı. Hayat ne zaman kimin gelip kimin gideceği belli olmuyor. Uzaklara da gitse dostluğumuz her zaman daim olacak. O da bunun farkında zaten. İnşallah ben de seneye yanına gelme gibi bir planım var. Yani artık bundan sonra Discord yayınları olur, görüntülü konuşmalar olur. Bunun gibi içeriklerle büyük ihtimalle buluşabileceğiz.
Ondan <laughs> sonrası hayırlısı artık ya. Şimdi bir idman patlatalım.
Kanka girelim, ben çekiş yap. Çekişi yapacağız lan!
Sabah saat 11. Sabahın 11'inde geldik, burada efkarlanıyoruz ya. Bas!
Koydum sevinçlerimi önüme, baktım hepsi sensin. Yazdım şiirlerin her hecesi, üzüldüğüm tüm filmler. Yıpranmamış hayatlar, büyük hüzünler bekler. Her işte bir hayır, bu işte hepsi sensin. Yıpranmamış hayatlar, büyük hüzünler bekler. Her işte bir hayır, bu işte hepsi sensin. Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşka sorumluydum. Anladım her şey sensin. Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşka sorumluydum. Anladım her şey sensin. Anladım her şey sensin.
Koydum sevinçlerimi önüme, baktım hepsi sensin. Yazdım şiirlerin her hecesi, üzüldüğüm tüm filmler. Yıpranmamış hayatlar, büyük hüzünler bekler. Her işte bir hayır, bu işte hep.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum. İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum. Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında. Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izin kalmadan gidiyorum. Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında. Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izin kalmadan gidiyor.
Gerdiğin tel kalbimde kırılmadı, gönül kuşu şarkıdan yorulmadı. Bana kimse sen gibi sarılmadı, ışığımız sönmeden gidiyor.